Herkese merhaba, günaydın. Ama tabii ki de siz bunu akşam dinleyeceksiniz. Biraz garip bir giriş ve selam oldu. O zaman iyi akşamlar da diyeyim aynı anda. Karanlık bir Ankara için aslında iyi akşamlar ya da kuşluk vaktiniz hayırlı olsun daha mantıklı olabilir. Ve gerçekten ciddi manada daha hava aydınlanmadı. Saat 7 ve yıllardır bunun içerisinde süre gelen bir hayat yaşıyoruz. Evet, bugün gerçekten kafamda hiçbir şey yok. Sabah uyandım ve dedim ki akşam yayınlayamayabilirim. O yüzden podcast yayınlamam gerekiyor akşam için. Kahvemi yaptım. Ben şu insanlardan değilim. Kahve içemeyince kendime gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum. Siz o insanlardan mısınız bilmiyorum ama ben o insanlardan değilim. Sadece kahve içmek istedim. Sabahtan beri aklımda, yani uyandığımdan beri yaklaşık yarım saattir ben erken uyanan bir insanım. Umarım siz de öylesinizdir. Çünkü erken uyanınca gün bitmiyormuş gibi oluyor ki bugün de çalışan insanlar olarak yani ben <laughs> ne yapacağız? Erken kalkacağız, o yüzden mecbur. Sabahtan beri, hatta dün akşam podcast'i yayınladığımdan bu yana aklımda bir tane şarkı geçiyor. Dün ayrılıklardan bahsettik. Bugün de biraz ona devam edelim istiyorum açıkçası. Bugün bu bölümlerde de bu sezonda hep şarkı sözlerinden gitmeyi düşünüyorum tek başıma konuştuğumda. Hem tek başıma konuşurken beni birazcık daha böyle sürükletmiş oluyor, hem de açıkçası sizi sıkmaz. İki kişi konuşurken tabii ki de daha farklı konulardan konuşuruz ama şu Dilan Polat olayı abi, bir şey söyleyeceğim. Ülkede namusuyla para kazanan sadece biz kaldık bence. Cidden. Herkes bir kara para aklama derdinde, herkes bir işte hırsızlık yapma derdinde, herkes birilerini öldürme derdinde. Welcome to Orta Doğu yani gerçekten. Ve Orta Doğu bataklığında sürüklenen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu da bizi üzüyor tabii. Bu da bizi gerçekten ciddi manada hayatımızda sorgulatmaya sebep oluyor. O zaman hadi bu Dilan Polat vakasını daha sonra uzun uzadıya arkadaşımla beraber konuşacağız. Magazinden de konuşacağız açıkçası. Yani bu ayrılık konusuna geri döndüğümde bir söz daha vardı. Dün akşam ona değinmedim 10 dakikayı geçtiği için. Şarkıda diyor ya, yalnızlık alır götürür koy beni yazık bana. Gene aslında basit bir Türkçe pop şarkısının altından çıkan bana göre mana dolu bir söz. Manayı da hiçbir zaman söyleyemem. Mana dolu bir söz. Ve bu söz şöyle bir durum aslında. Birileri gider hayatımızdan ve biz yalnızlıkla baş başa kalırız. Aslında yalnızlığı da belli bir noktada biçimsel bir şeye soktuğumuz doğrudur. Yalnızlığı somutlaştırdığımız doğrudur. Yalnızlıkla beraber yaşadığımız doğrudur. Yalnızlığın hayatımıza çok etki ettiği doğrudur. Kahvemden bir yudum alıyorum.
Gerçekten güzel demlemişim. Yalnızlık konusunda şunu da söyleyebilirim size. Yani aslında hani yalnız doğduk, yalnız öleceğiz diye bir laf vardır ya. Bana göre çok böyle çok arabeskizmin pençesinde olan bir cümle bu. Ve bu cümle belki de hayatımızda bizi en çok etkileyen ve gerçekten empoze edilen cümlelerden bir tanesi. Hayır efendim, insanlar yalnız kalmayabilir. İnsanlar koy beni yazık bana demek istemeyebilir. İnsanlar belki yalnızlığı seviyor olabilir. Evet, hepimiz sosyal varlıklarız. İnsan dediğimizde aklımıza gelecek olan tek şey sosyal varlık olmamız. Ama biz kendimiz istediğimizde sosyalleşebiliyoruz. Yani atıyorum, ben bu akşam belki dışarı çıkabilirim. Neden? Sosyalleşmeye ihtiyacım var. Ama geçen hafta cumartesi günü sosyalleşmeye ihtiyacım yoktu ve evde yattım. Hani bazı insanlar yalnızlığı çok seviyordur. Ve o şarkıda geçen sözlerden bir tanesi daha. Eller hep karışır, ayırıp sevdalara. Yani yok, eller hep böyledir, ayırır, karışıp sevdalara. Gerçekten hayatımızda hep yabancılar işin içine girdiğinde bu ayrılma konu, bu aldatma konusu değil aslında. Ciddi manada arkadaşlarımız ilişkimize zarar veriyor mu? Ben bunu birebir yaşayan insan olarak çok yakın arkadaşımdan çok büyük bir kazık yediğimi hatırlıyorum. Şunu söyleyebilirim. Siz hayatınızda çok yakın arkadaşlarınızla ilişkinizin ne boyutta olduğunu, ne olduğunu, nasıl yaptığınızı, ne yaptığınızı söyler misiniz? Yoksa ciddi manada hani birazcık daha bu konuda sessiz mi kalırsınız? Bana kalırsa sessiz kalmak en değerlisi, biliyor musunuz? Bu podcast de şey gibi oldu. İşte buna öyle davran, şöyle davran. Asla öyle değil. Kesinlikle öyle değil. Sadece kendi başımdan geçen bir şeyden örnek verdim ve arkadaşlarınızı bu konuda bence çok fazla her şeyin içine katmayın. Sonra Gülbergen'in dediği gibi eller böyledir, karışır, batırır sevdaları. Kahveyi gerçekten güzel demlemişim. Bakalım akşam akşam canınız kahve isteyecek mi? Bu podcast işine girdikten sonra çok güzel yorumlar aldım. Instagram'da da paylaştım. Şu an Türkçe öğretmenliği yapan bir öğrencim bana ciddi manada çok güzel bir şey yazmış ve idol öğretmenim demiş. Sanırım öğretmen olmanın da böyle güzel, maddi olmayan kaygıları var. Acaba iyi miyim, kötü müyüm? Acaba tatlı mıyım, değil miyim? Acaba konuyu iyi anlattım mı, anlatmadım mı? Bunlar tamamen maddi getirisi olmayan ve sizi hayatta oradan oraya sürükleyen adımlar. Öğretmenseniz bunları hep düşünürsünüz. Ben bir dönem öğretmenliği bıraktığımda bir 4 ay kadar öğretmenliği ve eğitimciliği bıraktığımda şunu fark ettim. Ben ders anlatmak için doğmuşum ya da ben kendimi ders anlatmak için yontmuşum. İkisinden bir tanesi. Ama bu yıl <clears throat> buralardan gittiğimde Ki o kadar çok manifestledim, o kadar çok hayatımda artık var ki bu gitme konusu. Geri dönüş olmayan bir yola girdim. Bence kendimizi şartlamamamız da gerekiyor ama şu an hayalim gelecek yaz, yani siz yazı yaşarken ben Buenos Aires'te kış mevsimini yaşamak istiyorum. Ve gerçekten ciddi manada evet, herkes bana şey diyor işte, Arjantin'de de işte ekonomik kriz var, Arjantin'de ne yapacaksın falan. Abi Arjantin'de bir şey yapmama gerek yok. Ben belki de hayatımda, evet fakir olabilir Arjantin bizim gibi. Ben hayatımda insana insan gibi değer verilen bir ülkeye gitmek istiyorum. Ve bu Avrupa değil. Avrupa'da insana insan gibi değer verilmiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Sadece Avrupa'da maddi anlamda çok değerlisin. İşte çok fazla para kazanıyorsun. Ama İspanya ve İtalya haricinde <clears throat> ki onlar çok kalabalık ve inanılmaz derecede turist alıyor ve orada da kalmak istemem açıkçası. Geri kalan bütün Kuzey Avrupa'da bir şekilde eşyasın aslında. Çalışan bir nesne. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Belki doktorsun, belki öğretmensin, belki işte diplomatsın. Diplomat çalışan bir nesne değildir tabii ki. Hani bunların hepsini düşününce böyle hem bize benzeyen ama hem eğlenceli hem Latin kültürü olan, ki benim çocukluk hayalimdir. İspanya, Meksika ve Arjantin. Meksika ve İspanya değil şu an için hayatımda. Çünkü İspanya çok pahalı. Meksika çok kalabalık. İşte 150 milyona varan nüfusu var. En tatlısı ve minnoşu Arjantin. Yani Arjantin'de bir atasözü vardır, bilir misiniz? Estas flores no son verdes. Yani her kuşun eti yenmez. Biraz da böyle bütün çiçeklerin rengi yeşil değildir demek. Ve bizim de benim de en yakın arkadaşımla beraber dilimize pelesenk olan bir söz. Arjantin'de diyorlar ki yalnız kalmayacak mısın? Buradaki yalnızlığından arada bir şikayet ediyorsun. Yalnızlıksa meğer konu, eğer biz tekrar o tarafa döndüysek şunu söyleyebilirim. Zaten ben kendi kafamla gideceğim. Ben X kişisinin kafasını alıp gitmeyeceğim için zaten aslında yalnızlığı da götürmüş oluyorum. Yalnızlık kalabalıklaştığı zaman başkasının yalnızlığını, başkasının yalnızlığını ve başkasının yalnızlığını aldığınız zaman aslında hayatta çok zor olmuyor. O yüzden size şunu söyleyebilirim. Bu bir kişisel gelişim dinletisi değildir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu nedir biliyor musunuz? Benim yaşadığımı aslında bir nevi herkes, hepimiz yaşadık. Çünkü ben birden nasıl zengin olunur demiyorum. Birden nasıl kolay para kazanılır demiyorum. Ben şunu diyorum.
Ben basit bir insanım. Hiçbir zaman kendimi dünyada çok önemli bir insan gibi görmedim. Ben basitim. Çok basit yaşıyorum. Basit bir evde oturuyorum. Basit takıntılarım var. Basit yaşantım var. O yüzden dünyaya geliş amacım da basit. Yaşamak, yemek yemek ve bir süreden sonra sevgili yapmak, aşık olmak. Sevgili yapmak deyim de bu arada tamamen ergenlerden kalan bir deyim. Sevgilimin olması, aşık olmam ve ölmem. Basit ve simple yaşamlarımız varken büyük büyük işte içerisinde büyük olayların olduğu olaylar yaşamadım. <clears throat> Hepimizin başına gelen olayları yaşadım. O yüzden burada işte size anlatacak çok büyük, aa bunu da oldu, bu da oldu olmadı. Bak şarkı sözünden gidiyorum 3'tür. Diyorum ki eller böyledir hep ayırır sevdaları. Evet, bu çok basit bir söz ama çok manalı. Neden manalı? Çünkü hepimiz yaşıyoruz bunu. Dün birazcık sesim durgundu. Hem 10 Kasım olmasından dolayı hem işte biraz yorulmamdan dolayı. O yüzden diyorum yani işte sevmek, sevilmek, yalnızlık, aşk, acı, her şey güzel şeyler. Bana göre şu hayatta basit olmak, basit yaşamak çok güzel. Siz bilemem, belki çok büyük yaşamayı, çok büyük olaylarla göğüs germeyi seviyorsunuzdur. Ama mesela bu olaylar bile bana çok büyük geliyor şu an. Kahvemden son bir yudum alıp 11 dakikayı geçen konuşmamda polisi aramayacağınıza emin olmak istiyorum. Her nefes alışımız bizim için bir yaşam parçası. O yüzden yaşamın kıymetini bilin sevgili dostlar. Sizleri çok sevmekle beraber beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Benim için iyi günler, sizin için gününüz çok güzel geçmiş olsun ve hepinize iyi akşamlar dilerim. Öpüyorum sizi kocaman.